Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan üzere gördüğünüz gibi Chrome'un bazı gizli ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Bilmeyenler için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk olarak hemen arama kısmına Chrome flags yazıyoruz ve bu şekilde bu kısma giriyoruz. İlk öncelikle arkadaşlar bazı ayarları yapacağız. beş altı tane ayarımız var. Öncelikle arama kısmına şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bu ayar ekran kartımızı daha fazla kullanmamızı sağlayan, grafik işlemlerini daha hızlandıran bir ayar arkadaşlar. Yani ekran kartınıza güveniyorsanız bu ayarı açabilirsiniz. Hemen buraya geliyoruz ve buradan aktifleştiriyoruz. Hemen ben yeniden başlatmayacağım çünkü bazı ayarlarımız daha var. Yine arama kısmına paralel yazdığımız zaman zaten çıkacak. Evet, şu şekilde yazıyoruz. Bu ayar ise arkadaşlar indirme işlemlerimizi parçalara ayırarak daha hızlı bir indirme işlemi sağlayacak bizlere. Yani kolaylık açısından daha faydalı bir özellik bizim için. Yine buradan bunu aktifleştiriyoruz. Diğer bir ayarımız ise Zero Copy yazdığımız zaman zaten şurada çıktı hemen. Bu ayar ise RAM kullanımını daha optimize ederek bize daha iyi bir performans sağlayacak arkadaşlar. Tekrardan bunu buradan aktifleştiriyoruz. Diğer özelliğimize geçiyoruz. Arama kısmına Experimental Quit Protocol. Evet. Bu ayar ise web sitelerini daha hızlı açmamızı sağlayan Google'un kendi geliştirdiği hızlı iletişim protokolü arkadaşlar. Tekrardan bunu buradan gelip aktifleştirebilirsiniz. Web sitelerini daha hızlı açmak için bu ayarı aktifleştiriyoruz. Evet, ayarlarımız bu kadar. Bu ayarları yaptıktan sonra Chrome'u tekrardan başlatmamız gerekiyor. Buradan yeniden başlat kısmına basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ayarlarımız bu şekilde geldi arkadaşlar. Farkları kendiniz test ederek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Chrome'un kendi ayarları bunlar. Herhangi bir sorun yaratmaz. Eğer yaratırsa da gelip buradan tekrar eski haline döndürebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.